Durum stabil. Dünden beri aynı terane.
Beyefendi sakin olun lütfen.
Olamam. Feride içeride hala baygın. Sizce bu işte bir gariplik yok mu? Ne zaman gerçekten bir şeyler yapacaksınız?
Beyefendi ciğerleri neredeyse iflas etmiş durumda. Biz tıbbi açıdan gereken bütün müdahaleleri yaptık.
Demek yeterli değil.
Gerekli olan vitamin takviyelerini de yapıyoruz. Ama bağışıklık sistemi iflas etmiş. Beklemekten başka yapacak bir şeyimiz yok.
Bakın. Sizin ya da hastanenin donanımı yeterli değilse söyleyin bana. Alıp başka bir yere götüreyim.
Siz bilirsiniz. Ama emin olun götürdüğünüz her hastanede aynı müdahale yapılacaktır.
Ya kendine gelmezse? Ne yaparım ben?
Çok genç. Mutlaka toparlanıp ayağa kalkacaktır. Önemli olan buradan çıktıktan sonrası. Tüberküloz riski çok yüksek.
Verem mi?
Evet. Bunu söylemem ne kadar doğru olur bilmem ama o arabanın çarpması büyük bir şans. Aynı koşullarda yaşamaya devam etseydi %100 tüberküloz olurdu. Biz elimizden geleni yapıyoruz Cüneyt Bey. Aklınızda bir şey kalmasın.
Annem vermişti. Bütün kötülüklerden koruyacaktı. Belki bundan sonra korur.
Sabaha kadar kızın başında beklemiş. Gitmemiş eve. Of, of. Neden bir türlü kurtulamıyoruz şu beslemeden?
Ondan kurtulduk bile.
Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun? Zavallı Feride'nin başını okşarken nasıl bakıyordu biliyor musun? Aşkla. Sen bile bana öyle bakmamışsındır.
Benim aşkımı kimseyle kıyaslama. Ben senin intikamın uğruna başka bir adamın koynuna girmene göz yumdum. Cüneyt ne yaptı? Feride'yi kapının önüne koydu. Ama ben bu savaşta senin tarafında yer aldım. Savaş alanını terk etmeyecek kadar asil bir aşk benimki. Onunki ise
Tamam, görecek şimdi. Cüneyt de meydanı terk etmiyor bak. Aşk değil de ne bu, söyler misin?
vicdan azabı. Bir de biz ziyaret edelim şu küçük beslemeyi.
Keşke geberseydin şu kazada.
Geçen gün üzülüyordun kızın hayatını mahvettik diye. Ne oldu?
O zaman geri zekalı adamın Selim işleri eline yüzüne bulaştırmamıştı.
Dekont imha edildi, rahat ol.
Ah, tabii. Nasıl unuttum ya? Tek derdimiz dekont çünkü, değil mi? Bu kız uyandığında her şeyi anlatacak Cüneyt'e.
Şu haline bak. Zavallı hasta bir kızdan korkuyorsun.
Kimse hasta birine dayanamaz. Hele aşık Cüneyt. Asla. Feride'yi affedecek. Biliyorum. Bir an önce kurtulmamız lazım şundan.
İyi ya. Öldür o zaman.
Ne diyorsun sen ya?
Birinden kurtulmanın en temiz yolu onu öldürmek. Hiç dizi izlemedin mi sen ya? Biri birine gıcık olur. Hop çeker silahını vurur. Biri büyük sırrı öğrenir. Hop yine çeker silahını öldürür. Senin silahın yok mu?
Etrafta kimse de yok. Sessiz sessiz halledersin işini. Cüneyt de sana kalır.
Yapamam. Yapamam.
Yapamazsın tabii. Biz katil değiliz.
Delisin sen.
Hemen paniğe kapılıyorsun. Sürekli fevri kararlar almandan bıktım artık. Ben bir iş bitti dediysem bitmiştir. Bunu o güzel kafana sok.
Kuzen?
Dün çok endişelendim. Tunç'a söylemek zorunda kaldım.
Önemli değil, boş ver.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Ben yokken bir değişiklik oldu mu? Kendine geldi mi? Durumu çok kötü. Ciğerleri su toplamış. Doktor vereme çevirebilir diyor.
Yapma ya.